Geçmiş olsun.
Merhaba, geçmiş olsun. Trigonosefali hastalığı bebeklerde bu bıngıldağın ön tarafının normalden daha erken kapanması sonucu karşımıza çıkıyor. Normalde biz bu hattın 3. ya da 6. ay civarında kapanmasını bekleriz. Eğer 3. aydan daha erken kapanırsa maalesef bu trigonosefali dediğimiz bu hastalık meydana geliyor. Biz burada genelde hastalarda öncelikli olarak bir kozmetik bir problemle karşılaşıyoruz. O ne oluyor? Alın bölgesindeki kemik bu hat erken kapandığı için sivrileşmiş şekilde öne doğru bir çıkıntı yapmakta. Bu alın kemikleri tam olarak gelişmediği için hastaların bu alın bölgesindeki beyin kısmı istediğimiz şekilde yer açamadığı için tam olarak gelişememekte. Ve bu nedenle de ilk bir yaş içinde uygun şekilde tanı koyup tedavisini alması hasta için çok önemli. Biz de hastanemizde ilk defa 7 aylık Muhammed bebeğimize yaklaşık 5 saat süren başarılı bir ameliyat sonucunda trigonosefali düzeltme ameliyatını gerçekleştirdik. Hastamız bugün ameliyatın ikinci haftasında, dikişlerini aldık. Gayet iyi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tüm ekip arkadaşlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ailelerin de özellikle dikkat edeceği şey, özellikle doğum sonrası bebeklerinde kafa şeklinde iki tarafta böyle bir simetri olmaması ya da alın bölgesinde bir çıkıntı olması durumunda hani beyin cerrahisine randevu olarak gelmelerini öneriyoruz.